Eğer bir seyahat planınız varsa ya da sadece merak ediyorsanız, Pasifik'in diğer ucundaki Manila'da hava durumunun bizim alıştığımızdan ne kadar farklı olduğuna bir bakalım. Burası tropik bir iklimin tam kalbi. Yani burada sonbahar ya da kış gibi kavramlar pek yok. Hava ya sıcak ya da çok sıcak, ya yağmurlu ya da çok yağmurlu. Şu an Manila'da hava parçalı bulutlu ve sıcaklık otuz iki derece. Ama asıl olay bu değil. Hissedilen sıcaklık tam otuz dokuz derece. Bunun sebebi de aşırı nem. Havadaki nem o kadar yoğun ki dışarı adım attığınız anda sanki bir buhar odasına girmiş gibi hissediyorsunuz. Rüzgar batıdan hafifçe esiyor. Saatte on iki kilometre hızla ama bu sıcakta pek bir ferahlık verdiğini söyleyemem. Bu hafta boyunca Manila'da durum genel olarak böyle olacak. Haftalık tahmine baktığımızda neredeyse her gün yağmur ve fırtına uyarısı var. Ortalama en yüksek sıcaklık otuz bir derece civarında seyredecek. Ama bu otuz bir dereceye aldanmayın. Nemle birlikte hissedilen sıcaklık her zaman kırk dereceye yakın olacak. Özellikle hafta sonu için şiddetli yağmurlu bir fırtınalı bir hava bekleniyor. Manila'daki yağmurlar bizim bildiğimiz gibi saatlerce çiseleyen türden değil. Genellikle öğleden sonra aniden bastıran, bardaktan boşanırcasına yağan ve kısa sürede her yeri göle çeviren sağanaklar şeklinde oluyor. Bu sağanaklara gök gürültüsü ve şimşekler de eşlik ediyor. Yani Manila'da yaşayan biri için gün içinde aniden sırılsıklam olmak çok sıradan bir durum. Bu yüzden orada herkesin çantasında mutlaka katlanabilir bir şemsiye ya da yağmurluk bulunur. Bu bir aksesuar değil, adeta bir hayatta kalma ekipmanı. Yağış oranı hafta boyunca yüzde altmış ile seksen arasında değişiyor. Yani her on günün altı ya da sekizinde yağmur yağacak gibi düşünebilirsiniz. Eğer Manila'ya gitmeyi düşünüyorsanız size en büyük tavsiyem pamuklu ve keten gibi nefes olan hafif ve açık renkli kıyafetler tercih etmeniz. Yanınıza mutlaka yaz geçirmez bir çanta, yedek kıyafet ve tabii ki güçlü bir şemsiye almalısınız. Oradaki hayata ayak uydurmak, sıcağa ve neme alışmak biraz zaman alabilir ama bu tropik maceranın da kendine has bir tadı olduğunu söylemeliyim.